Birisiyle evlenmek istiyor ama karaktersiz olduğundan kendisiyle evlenmeye cesaret edemediği için ihtiyaten boşanma yetkisine sahip olmak isterse Hanefi olan kimse şöyle yapsın. Akit esnasında koca olacak kimseye boşama yetkisi elimde olmak şartıyla kendimi seninle evlendiririm desin. Şimdi bunu nikah kıyarken hocalar ya bilmezler ya da anlatmazlar cemaate. Anlatılmadığı zaman otomatikmen talak hakkı kocada olur, erkekte olur. Erkek karısını 3 talakla boşarsa artık o nikah bitmiştir. O erkek o kadınla evlenemez. Ta ki ne zaman bir yol var mı? Var. Bir yol var. Hulle denilir ona. Kadın bir başka erkekle evlenecek. Gerçekten evlenecek. Nikah kıyılacak, zifafa girecekler ve yaşamaya devam edecekler. O evlendiği kocası ya ölecek ya da çok şiddetli bir geçimsizlik olacak. O koca da boşarsa ondan sonra iddet müddeti bittikten sonra o kadın tekrar eski kocasıyla evlenebilir. Bu da çok zor, uzun bir mesafedir. Onun için karılarınıza mukayyet olun. Karılarınızı bir kızgınlığa bir şeye getirip boşamayın. Bu devirde artık zor yani, evlenmek de zor. Kadınlar da kolay kolay kabul etmiyorlar. Çünkü çok pahalı şeyler istiyorlar. Onun için hulle, şimdi bu hulle de üzerinde biraz durayım. Çünkü insanlar bu hulleyi Allahü Teala'yı kandırdıklarını zannediyorlar. Diyorlar ki, diyor ki işte böyle bir durumda bir şekilde kocası boşamış kadın formalite icabı bir başka erkekle evleniyor, nikah kıyıyor ve diyor hadi sen şimdi beni boşa, ben tekrar eski eşimle evleneceğim. İşte buna hulle, bu hulleyi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yasaklamıştır. Böyle bir şey yoktur. Bu ancak kendi kendinizi kandırırsınız, Allah'ı kandıramazsınız. Buna da hulle deniliyor. Evet. Alevi biri ile evlenmek. Sünni bir hanımın Alevi bir kimse ile evlenmesi caiz midir? Şimdi cevap. Müslüman bir hanım ancak Müslüman bir kimse ile evlenebileceğinden önce Müslümanı tanıtmamız lazımdır. Şimdi bir defa Alevi olsun, Sünni olsun, Şafii olsun, Hanbeli olsun, Maliki olsun, bu mezheplerden hangi mezhepte olursa olsun ama Müslüman olsun. İşte ben Aleviyim, işte biz Hazreti Ali'yi peygamber olarak kabul ederiz, başkasını kabul etmez diyen işte şirke düşmüştür. Kur'an'dan bir ayeti kabul etmeyen şirke düşmüştür. O Müslüman değildir. İster Alevi olsun, ister Hanefi olsun, ister Şafii olsun. Fark etmez. Allah'ın ayetlerinden bir hükmü kabul etmeyen kimse müşrik olur. Onun için Müslüman olmasına dikkat edelim diyor kitap.
Müslüman İslam dininin bütün hükümlerini kabul edip hiçbirisini reddetmeyen kimsedir. Yani namaz, oruç, hac, zekat, abdest, gusül gibi benzeri emirleri ile bütün emirlerini kabul eden mezhebi ne olursa olsun o kişiyle evlenebilir. Alevi olsun, Şafii olsun, Hanbeli olsun ama İslam'ın şartlarını, İslam'ı tam manasıyla kabul eden kişiyle bir kadın evlenebilir. Evet, soruların cevapları uzun uzun da ben kısa geçeyim. Vakit daralıyor, biraz daha fazla konuya değinelim. Müslüman bir kimse Müslüman olmayan bir kadınla evlenebilir mi?